Çekilirsen aradan. Her nefeste yenilendim ve yenileniyorum. Çünkü hem aşığım hem de yaşıyorum. Aklım sınıfta kaldı ama yüreğim aldı başını gidiyor. Emin adımlarla yürüyor. Gecem de gündüzüm de aydınlık artık. Korkutmuyor beni şimdi karanlık. Ağaca baksam orman, çiçeğe baksam dört yapraklı yonca oluyor. Dikenler gül olurken tomurcuklar açıyor. Hayal edemeyeceğim özellikler, güzellikler buldum. Ne güzel bir huzur, sükunet, sanki duruldum. Ah aşk, sen nelere kadirsin. Yaşanmamış hayallerim gibi nadirsin. Anladım. Aşk, arzı dolaşan içsel seyahat. Huzur, inanç, ahenk, sen ve işte hayat. Yalnız aman dikkat, sakın düşme yanlışa. Hayat sana rağmen değil, senle baş başa. Tuzaklar var yollarda. Her yer gül bahçesi değil elbet. Örtüver tuzakları topladığın güllerle demet demet. Tevekkül et, tevekkül et ki huzur dolsun yüreğin. Erisin gitsin, yok olsun benliğin. Geriye dönüp bakma, hatalarında kalmasın aklın. Aşk ateşi eski yeni tüm günahları kavursun, yaksın. Haydi aşk geldi, artık çekil aradan. İnanmazsan bak, geri kalan yaradan. Ne güzel bir söz değil mi? Çekilirsen aradan, geri kalan yaradan der büyüklerimiz.